Selamlar. Çok önemli bir videodasınız. Bugün sonunda beklediğimi aldım. Dağınık biraz. üç dört gün önce bir video çekmiştim, hatırlarsınız. Oyuncuların dükkanına ücretsiz kostümler geliyordu. Ve bugün o teklif bana geldi. Bu yüzden on iki like, abone olmayın. Orada Enzel noob'dur. Ters deneme ya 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 ya. Brawl Stars gerçekten güzel. Şu anda ana hesabımdayım. Dükkana geldiğimde burada yeni teklifler görüyoruz. Ay muhafızı Crow. Ay muhafızı Crow gelmiş. Hiçbir alakası yok bu videoyla. O zaman alalım. Muhafız, muhafız. Bayılıyorum bu kostüme. Ay muhafızı. Şimdi seç diyorum çünkü güzel bir kostüm. Bir de star hediyesi veriyor bana. Oley. Ender bu efsanevi destan. Gizemli. Karakter. Karakter var. Clancy'm yok. Cla var mı Cla Clancy'm var benim ya. İki karakterim eksikti. Mo ve Clancy. Geçen canlı yayında çıkardık bunu. Bütün Brawl Pass'i tek seferde açtık. Canlı yayınları kaçırmak istemiyorsan abone olup bildirimleri aç. Peki başka ne veriyorsun? Buradan bin beş yüz altın. Tamam, altına da ihtiyacım var bu arada. Alabilirim bunları. beş tane daha rastgele star hediyesi veriyor. Bir şey çıkmaz herhalde. Az önce gizemli verdiğine göre bir daha vermez. En sonuncu teklif ne peki? Bir tane efsanevi star hediyesi mi veriyor en sonuncudan? Onu da açalım o zaman. Bunlardan full ender çıktı. on tane star hediyesi bir de efsanevi. Okey. Alıyorum o zaman, değer buna. Altınım da çok yoktu zaten. beş x değerli altın aldık. Şimdi on tane star hediyesi açacağız. Ondan sonra ücretsiz ödüle bakacağız. Ben bunu neden aldım bu videoda? Hiç gerek yok. Hadi dostum, destansı. Bir efsanevi daha bekliyorum. Yine destansı attı. beş yüz jeton katlayıcı. Güzel. Ender. Ender'deyiz hala. Zaten bir tane beleş efsanevi verecek ama ben bir tane daha ücretsiz bunlar rastgeleden bekliyorum. Konuşamadım. Ender Ender Ender. Ender'de kaldık. Vermeyecek misin bir şey? Aa vallahi vermedi. Burada ücretsiz Legendary drop'um var. Bunu niye Türkçe'ye çevirmediniz? Legendary drop hayırdır? Yarın Türklük hakkında efsane bir video atacağım. Hadi güzel bir şey. Lütfen bir tane şey verebilirsin. En iyi hiper şarj gider şu anda, tamam mı? Bin altın verme. Güveniyorum sana. Hadi. Hadi. beş yüz kredi mi? Satürn şöhreti üçümüz ilerliyor. Ya ben bunu ilerletmek istemiyordum ya. Ay muhafızı. Şimdi yengeç restorana girdiğimizde bu hesapta hiçbir şey olmadığını görüyorsunuz. Çünkü bu hesaba geldi dedim mi ben size arkadaşlar? Üçüncü seviye baloncuğum oldu. Baksana şuna, sadece spatula ve baloncuk var. Baloncuk üçüncü seviye. Şimdi ücretsiz kostüm bu hesapta değil. Bu arada acilen benim bu hesaba para yatırmam lazım. Şu kostümleri alma videosu çekebilmek için. Bildirimleri açtın mı? Şu ücretsizleri versene bir. En azından hesapta kalsın yani öyle. Bütün yengeç paralarını aldık. bin dört yüz tamam. elli bin niye alabiliriz belki beş bin like'ta. Şimdi hesaba geçiş yapıyorum. Çikita Ajdar hesabına geldik. Yengeç restoranı açtığımda burada kocaman ücretsizi görebiliyorsunuz. Hop, ekran görüntüsünü aldım. Burada da bir tane ücretsizimiz var. Sabah uyandım, hesapları kontrol ediyordum. Her sabah rutinim oldu artık. Ücretsiz bir şey geldi mi hesaplarıma diye bakıyorum sürekli. Ve sonunda on hesabımdan Çikita Ajdar hesabına ücretsizi çıkartmayı başardık. Önce şu fırsatları bir bakalım. Buradan ücretsizimiz var. Bir tane yemek olması lazım. Şu ücretsiz güç yemeğini öncelikle bir açmak istiyorum. Soda çıkardık. Şimdi şu ücretsize bir tıklamadan önce acaba Diyorum beş tane de bir star hediyesi mi açsak? Ha, olabilir. Baloncuk çıkarttık yine buradan ve beş tane star hediyesi vermesi gerekiyor. Bakalım acaba içinden bir efsanevi falan çıkaracak mıyız yoksa bomboş bir açılım mı? Bomboş bir harcama mı olacak bu? Bunu göreceğiz şimdi. Evet gördük, full ender çıktı. Süper ender bile yazmadı. İlginç. Aa, süper ender. Ücretsiz şimdi. Buradan Megalodon kostüm. Bir dakika, Meg var mı ki bizde? Aa, bizde Meg yok. Megalodon gelemez. E ne gelebilir bu hesaba? Çok da bir seçeneğimiz yok yani şimdi baktığında. Neyi ücretsiz vereceksin lan? Merak ettim. Bastım bu arada. <laughs> Rosa! Mutlu değilim şu anda. Ya kaç gündür ücretsiz bir şey bekliyorum. La bunu mu verdin? otuz taş. otuz taş bu. Aa, parmağım. Gerçekten bu otuz taş mı ya? Bakacağım. Allah rızası için şu kataloğa bir gir. Nerede Rosa? Coco Rosa. yüz elli taşmış. otuz değil. Yes! İzle. Şu an mutluyum. Rosa'nın dansına baksana. Özel animasyon yapmışlar buna bir de. Özür dilerim, seni otuz taş sandım. Ücretsizimi alıyorum. Müce- İlk defa mücevher alındı hesapta. Ve güç yemeğinden yem toplarını çıkarttık ve Coco! Olay budur, bu kadardır işte. Yüz bücü bücü. <laughs> Çok güzel bir oyuncu simgesi, bunu alıp evime asacağım. Şükür ücretsiz bir şey aldık marketten. Çok mutlu bir gün bugün. O zaman Coco Rosa oynamamız lazım. Ücretsiz Coco Rosa Max'la. Max Max Max. yedi iyidir. Aksesuarların kilidini açtık hesapta. Devam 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 devam. Max ol hadi. Eşyaları açtık. Şimdi bir şey değil mi? Bak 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 izle. Şimdi de yıldız güçlerini açtık. Haydi. Seç Coco Rosa'yı, tek hesaplaşma değil dostum. Çok daha heyecanlı bir şey oynayacağım. Düello değil, hayır. Deniz anası avı mı yapsak ya? Deniz anası avı yapalım hadi. Gelin dostum benim, bak bu burgerim de var. Ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok ama. Düşük kupadayız zaten şu. Oğlum şunun vuruşlarına bak. Coconut atıyor. Ege Saatçi yine sıfır yirmiye sıfır yeneceğiz büyük ihtimal bunları. Çünkü botlardır diye tahmin ediyorum. Gel dostum. Helal lan sana, o nasıl bir ultiydi? Manyak bak, üf, El Primo'ya bak. El Primo. Kanka adamlara bir tane bile vermememiz lazım. E zaten yanımıza yaklaşamıyorlar bile şu anda. Al onu sen. Ben bunları topluyorum burada. Zafer'e son yedi deniz anası. Aa, bir tane daha aldığımda süre yenileniyor. Almamam lazım. Böyle bekleyince anca takıma geçirtebiliyorum onu. Kanka sen tamam böyle kal. Aldı mı o bunu? Bunu alamadı. Sen ne yapıyorsun birader burada? Neden almadın onu mesela? Kanka al, topla topla topla, bitirme maçı, bitirme maçı. Daha çok toplayalım. Rekor kıralım. Hadi yenisi çıksın. Çık. Tamam hop, yeniledim hemen bunu da. Şunu da yeniledi. İnanılmaz bir fark atmaya çalışıyorum şu anda karşı takıma. Şunları alalım. Kanka ama sen şey yapacaksın ya. Benimkisini de gitmesi lazım o zaman. Aa, benimkisi gitmedi. Bunun bir ara rekorunu kırmak istiyorum. Hatta bir videoda da olabilir bu. Kazanma serimizden beş kupa daha aldığımız için daha yüksek bir şey aldık. Ey Süper Ender. Ey. Bu son zamanlarda çektiğim en iyi, en eğlenceli videolardan izle.
Bir maç daha. Deniz anası avı modu beklemediğim bir şekilde güzel. Normalde üçe üç modları hiç sevmem, biliyorsunuzdur sevmediğimi üçe üçleri. Ben hesaplaşmacıyım ama bu güzel, yine oynanabilir. Bu arada şunları aktarmam lazım artık. Bizim adamlar A F K mı gerçekten ya? Al kanka, böyle yapalım bari. Şunu alsam yeterli benim için. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya burada? Ciddi misiniz hey? üçe üç modlardan nefret etme sebeplerimden biri de buydu. Do gelmeyin gelme. Şunu alsam süper olacak ya. Dur bunu basalım da. Sakin sakin sakin, onları götürme. Aynen öyle. Güzel, üç tanesini aldık adamın. üç ve bir atıyorum şu anda. Ölmemem lazım. beş tane şey taşıyorum. Bir dakika. Jackie'yi alabiliyorum kolayca. Brock uzaklar beni zorluyor. Onlar çıkmasın. Şunları aktar hemen. Tamam, beş taneyi aldım. Gel kanka. Gel gel gel, bastım ultimi de attım ve aldık. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada Discord'umuz. Yarın Discord hakkında güzel bir duyuru yapacağım. Umarım gelirsiniz. <laughs> altı tane aldım da abi dur, almamam lazım. Kanka sen al onları götür. Sakin ol. Ben de ben de ben de ben de hiç merak etme. Hiç merak etme. Aldım bunu ve burada bitiriyorum oyunu. üç tane gelecek ve oyun bitecek. Aslında ben tek başıma rekor kırabilir miyim ya? Dur dur dur. Dur almamla alamadım. Geri dönemedim. dokuz kill var. Bir tane adam A F K'ydı. Diğeri de pek oynadı diyemeyiz. üç ve bir atıp aldık. Nasıl ilginç maçlar gerçekleştiriyor. Gerçekleşti. E peki yengeç restorandan daha alabileceğimiz herhangi bir şey var mı diye bakarken hayır yokmuş. Dükkanda bir şey var mı? Buradaki yengeç paralarını da alalım o zaman. Ücretsiz neden almıyoruz ki? Baksana hop tık tık yapıyorum. Bak nasıl tıklıyorum. Şöyle şöyle bak, görüyor musun? Hızlı geliyor böyle paralar akıyor. Paraları görüyorsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen yorumlara Kokonat Roza yaz. Ayrıca izlemediysen şu videoyu da gidip izleyebilirsin. Buradan da kanala abone olabilirsin ya da tam tersidir, bilmiyorum. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.